İzleyicilerimiz, bugün Ayhan Hoca kendisi hakkında Takvimi Vakıa gazetesinde çıkan haberler hakkında konuşma yapacağız. Şimdi Ayhan Hoca'nın yanına gidiyoruz. Gel kamera, gel. Hoş geldiniz hocam, elinizi öpeyim.
<laughs>
Şimdi hocam, Takvimi Vakai mi, Takvimi Vakvak mı diye bir dergi varmış.
Evet evladım.
Orada sizin hakkınızda haberler çıkmış.
Biliyorum.
Yanınızda kitabı da getirmişsiniz herhalde. Kur'an-ı Kerim'den mi, hadis kitabından mı şey göstereceksiniz?
Evet.
Evet, ne diyorsunuz?
Neler çıkmış ben bilmiyorum.
Şimdi size demişler ki Ayhan Hoca önceden camiye giderdi hep.
Hı. Zaten gidiyor.
Artık camiye değil, cumartesi pazar günleri şeye gidiyor diyorlar, kiliseye.
Küllen yalan. Hiç alakası yok. Hiç kimse bir kişi görmüş mü beni şeyde, kilisede görmemişler.
Bilmiyorum, orada bir Hamit diye bir yayın yönetmeni var Takvimi Vakvaki A gazetesinin. O demiş biz kesin ispatladık demiş yani.
Küllen yalan. Hepsi yalan. Bakın. <laughs> Takvimi bak bak yiye <laughs> dedi o dergi.
Öyle bir şey ya.
Ben okumadım, bilmiyorum, görmedim dergiyi. Onun için hiçbir şey. Dergi çıktı mı? Öyle
Çıkmış tabi.
Resim varmış, resim.
çıkmış mı? Resmi
Resminizi çıkmışlar böyle. Haç şeyi varmış elinizde.
yok ya, kesinlikle fotomontajdır. Hepsi fotomontaj.
Yani
Hepsi yalan.
Hamit hakkında dava açtınız mı yoksa?
Hı? Daha dergi çıksın görelim, dava açarız.
Çıkmış herhalde.
Hı? Yok.
Şeylerde yayınlanmış, internetlerde, Messenger'da hop hop dolaşıyormuş yani dünya üzerinde. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ben bilmiyorum, görmediğim için bir şey demiyorum. Hele bir çıksın dedi.
Bir de siz denize girerken görmüşler.
Çüş. <laughs>
<laughs> Donla denize girmişsiniz.
Oo, o kadar da değil lan. Ne işimiz var denize soğukta, kış kara kışta.
Öyle ya, yazın çekilmiş fotoğraflarınız varmış.
Ha.
Donla denize girmişsiniz.
<laughs> Denize girmek sünnettir zaten.
Ama donla girmişsin hocam.
Neyle gireceğiz ulan başka denize?
Aşama diye bir şey var.
<laughs> Haşama işte, donun lan. <laughs> Biz zaten hep haşama vardır bizim evde. Haşamayla gireriz. Haşamamız vardır. Göbeğe kadar sevaptır. Ondan sonrası günahtır. Biz sevap çerçevesinde girdik denize.
Bir de jet boka <laughs> jet ski
Yok şimdi
jet ski binmek günah mı?
günah olur mu canım? Jet ski'yi bilir, herkes bilir. Ben bilmem ama.
Bilmezsiniz ya.
Bilmem. Ay nerede?
Donla, donla.
Göster, göster hadi. Yok.
Kardeşim gazetede çıkmış. Hürriyet gazetesinde şöyle bacak bacak üstüne atmışsınız. Donla.
<laughs>
Jet ski'ye binip şöyle gidiyormuşsunuz.
Yok, küllen yalan hepsi.
Sor bakayım evladım.
İğne yaptırmak orucu bozar mı? Hamit sormuş. Hamit Can Bolat. Mersin'den.
Yok, bozmaz.
Niye? Açıklayın bakayım, şey kaynak gösterir.
Eğer toplu iğne moplu iğne batmışsa bozmaz.
Toplu iğne değil ya.
Ha, eğer
Hastaymış Hamit kardeşimiz. İğne yaptırıyormuş mesela.
şöyle olur. Eğer oruçluysa iğne mecburen yaptırmak zorundaysa bir gün kaza yapar.
Bir gün değil ya, sürekli yaptıracak bu hasta adam.
Hasta o zaman oruç tutmaz.
Ama yine o kadar acil hastalığı yok da iğne yaptıracak yani gene. İğne yapmasa ölmeyecek yani.
Kardeşim sahurda yaptırsın, iftarda yaptırsın.
Sahurda iğneci bulamıyor.
İftarda yaptırsın.
İftarda hastaneler kapalı.
Ya iğnecim yok iftarda, tövbe nazibillah.
Bu soruyu geçtik.
Geçtik de bana şeyi yok yani hiçbir...
Şimdi Niğde'den Keriman doğru söyleyen.
Çüş. Hani <laughs>
Ben diyor ki ne?
He.
Hocama, muhterem hocama bir sorum var.
Sorsun bakayım.
Benim bir alışkanlığım var. Oruç tutmayı seviyorum fakat ciklet çiğneyerek tutuyorum. Ne diyorsunuz?
Madem orucu seviyor o zaman sakız ciklet çiğnemeyi bırakacak diyor.
Ama ciklet şekersizmiş.
Olsun o. Ciklet çekersin mekersin o zaman. Öyle sen orucu tutan bir insan belli olmaz hiç. Ağzında sakız oruç tutuyor der misin buna? Demezsin.
Yani orucu bozarım bozmaz. Fıkıh kitaplarına göre.
Bozar. Bak. 21. madde ne diyor?
Ne diyorum, okuyayım bir.
<laughs> Ben okumam, ben okurum. Arapça marapça yazıyor. <laughs> Sakız çiğnemek orucu bozar diyor burada.
Şimdi de Antalya'dan Ahmet Öte sormuş. Sizin eski öğrenciniz herhalde.
Ha tanırım keratayı. Sor. Sor bakayım.
Diyor ki ne ben Siirt'e gidip geleceğim diyor seferi olarak. Arabayla.
He.
Oruç tutmama gerek var.
Tutmayabilir.
He, tutmama gerek var mı diyor.
Tutmayabilir. Tutmayabilir.
Hocam öğrencisine kıyak mı geçiyorsun lan? <laughs> Ne yapacağız bir papazı? Şimdi reklamlar. Reklam gir.